Aşağıda verilen sayılardan hangisi asal sayıdır? Hemen aklıma geliyor. Asal sayı neydi? Kendisinden ve birden başka böleni, tam böleni olmayan sayılara ben ne diyordum? Asal sayı diyordum. En küçük asal sayı kaçtan başlıyordu arkadaşlar? 2'den başlıyordu. 2, 3, 5, 7, 9'u buradan 8'i 9'u atlıyorum. 11 diye ne yapıyordu böyle arkadaşlar? Devam ediyordu. Hangisi asal sayıdır? Arkadaşlar tek tek ezberlemene gerek 9. 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman asal sayı değil. 15 3'e de bölünür, 5'e de bölünür değil mi? 3'e de bölünür, 5'e de. Asal sayı değil. 21. 3'e de bölünür, 7'ye de bölünür. Kendisi ve 21'den birden hariç hem 3'e hem 7'ye bölünür dedik. 35 arkadaşlar burada 5'e var, 7'ye var, 1'e var, 35'e var. Hadi bunlar kendileri ama bak şurada var. 29 arkadaşlar sadece 1'e ve 29'a bölünüyor. Başka hiçbir sayıya bölünmediği için doğru cevabım ne olacak? D seçeneği olacak. En küçük asal sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Aşağıya da bakmaya hiç gerek yok. Ben biliyorum ki en küçük asal sayı arkadaşlar nedir? 2'dir. 2 arkadaşlar hem en küçük asal sayıydı. Değil mi? 2 arkadaşlar hem de çift olan tek asal sayıdır. Doğru mu? O zaman benim en küçük asal sayım neymiş? 2. Şuradaki bilgiyi de ben sana ne yaptım? Ek olarak verdim. İki basamaklı en küçük asal sayı kaçtır? Arkadaşlar iki basamaklı sayılar kaçtan başlıyor? 10'dan değil mi? 10 bir asal sayı mıdır? Hocam 10 1'e ve 10'a bölünüyor. Ya 1'e 10'a bölünüyor da bak 2 ile 5'e de bölünüyor. O zaman 11 asal sayı değildir. Geçtim 11'e. 11 zaten mecburen 1'e bölünecek. Ve 11'e bölünecek. 1 ve 11'den başka bölünebildiği başka bir sayı var mı? Yok. O zaman 11 nedir arkadaşlar? Asal sayıdır. O zaman iki basamaklı en küçük asal sayı 11'dir. İki basamaklı en büyük asal sayı kaçtır? Arkadaşlar aslında senin bilmen gereken şeylerden biri 2'nin en küçük asal sayı olduğu. Bak bunu bil. En küçük asal sayı. 11'in iki basamaklı en küçük asal sayı olduğunu bil. Arkadaşlar iki basamaklı en büyük asal sayı da arkadaşlar kaçtı biliyor musun? Hocam 99 olabilir mi? 99 arkadaşlar 1 ve 99'dan hariç bak 3'e bölündüğünü yakaladım. Gitti. 98 1 ile 98'e bölünüyor ya zaten 2'ye bölündüğü anda arkadaşlar bu da ne yaptı? Gitti. 96 zaten çift bir sayı.
95 5'e bölünür. Arkadaşlar iki basamaklı en büyük asal sayı 97'dir. 97 1 ve 97'den başka hiçbir sayıya ne yapmaz? Bölünmez. O zaman iki basamaklı en büyük sayı da neymiş arkadaşlar? 97. 60 sayısının asal çarpanları aşağıdakilerden hangisidir diyor bana. Şimdi baktım 60'ı arkadaşlar ben şöyle bir asal çarpanlarını ayırmak için şurada en küçük asal sayı olan 2 ile başladım. 2'ye böldüm 30. 2'ye böldüm 15. 15 2'ye bölünemeyeceği için geçtim 3'e. 3'e bölündü mü? Bölündü 5. 5 3'e bölündü mü? Bölünmez. Bir sonraki asal sayı kaç 3'ten sonra? 5. 5'i 5'e böldüm 1. 60'ın arkadaşlar o zaman asal çarpanları bak 2 var, 3 var, bir de kaç var? 5 var. O zaman 60'ın asal çarpanlarını 2, 3, 5 olarak buldum. 35 sayısının asal çarpanları aşağıdakilerden hangisidir? 35'i yazdım. Şimdi 35'i asal çarpanlarına ayırırken şurada 2 ile başlamak istiyorum ama 35 2'ye bölünmüyor. 35'i 3'e bölmek istiyorum. 3'e de bölünmüyor. Bir sonraki asala bakıyorum. 5. 35'i 5'e böldüm. 7. 7 de arkadaşlar mecbur 7'ye böleceğim 1. O zaman işte görmüş olduğun gibi 35'in asal çarpanları 5 ve 7, yani D seçeneği. 84 sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır? Arkadaşlar 84 sayısının asal çarpanlarının toplamını bulabilmen için ilk önce bunu ne yapman lazım? Asal çarpanlarını ayırman lazım ki asal çarpanları toplamını bulabilesin. Şimdi geldim 84'e. 84'e abi 2'ye böldüm 42. 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. Devam et bölündükçe 21. Şimdi 21 2'ye bölünmez. 3'e geçtim. 21'de 3 kaç kere? 7 kere. 7'yi de 7'ye böldüm. 1. Şimdi asal çarpanlarım 2 var. Hocam bir 2 daha var ama bunlardan bir tanesini yazıyorsun. 3 var. Bir de kaç var? 7. Benden asal çarpanlarının toplamını istediği için 2, 3'ü ve 7'yi ne yaparım? Toplarım. Kaç etti arkadaşlar? 12. 2010 sayısının kaç tane asal çarpanı vardır? Ne yapıyor arkadaşlar? Asal çarpanları nedir? Asal çarpanlarının toplamıdır. Asal çarpanları kaç tanedir? Bunları bulmak için arkadaşlar mecburen sayının asal çarpanlarını tek tek bulman gerekiyor. 2010. Yazdın şuraya 2010'u. 2010'u 2'ye böldün. 1005. Değil mi? 1005 arkadaşlar kaça bölünür? 3'e bölünebilir. 3'e böldüm arkadaşlar 1005'i. Kaç yapar ya 1005'i 3'e bölsem? Şöyle kenarda gel arkadaşım ya, sen bölemiyorsan şöyle kafada 1005'i gel şurada 3'e böl de ki 10 kere 3 3 9 değil mi?
10'da 3, 3 kere 3 kere 3, 9. Geldim 1 bak. Ne yaptı? 335. Erinmek yok. Üşenmek yok. 335. 335 şimdi 3'e bölünür mü? 3'e bölmek için ne yapacaksın arkadaşlar? Pratik olarak rakamları bir topla. 5, 8, 11. 3'e bölünmüyor. Yapıştır 5'e. 5'e böldün 67. Ben daha önce böldüğüm için kafadan biliyorum. 67 de arkadaşlar kaça bölmem gerekir ya hocam dersen. 67 arkadaşlar nasıl bir sayı? Asal bir sayı. Yani 1'den ve 67'den başka bölen olmadığı için burayı mecburen 67'ye bölersen 1 olur. Bana kaç tane asal çarpanı var demiş? 1, 2, 3, 4. Asal çarpan sayım kaç taneymiş? 4 tane. X ve Y birbirinden farklı asal rakamlardır. Bak rakam demiyor. Asal rakam diyor. Asal rakamlar kimler? 2, 3, 5, 7. 8 ve 9 olmaz. 4, 6 bunlar nasıl sayılar? Çift sayılar. En küçük asal sayı kaçtı? 2. Buna göre diyor 4x artı 3y ifadesinin alabileceği en küçük değeri istiyor benden. En küçük değer olduğu için x ve y'yi arkadaşlar mümkün olduğu kadar küçük sayılar vereceğim. Verebileceğim en küçük sayılar burada 2 ve 3. Ama hangisine 2, hangisine 3 vereceğim? Şimdi katsayısı büyük olan 4 var ya burada x'in katsayısı. O zaman getirisinin daha az olması için ben x'e burada verebileceğim en küçük olan 2'yi, y'ye de 3'ü verirsem ne oldu? 4 çarpı 2 artı 3 çarpı 3 8 artı 9'dan arkadaşlar 17 cevabına ulaşmış olacak. A ve B aralarında asal sayılar olmak üzere A çarpı B 24'müş. Cebime aldım A çarpı B'nin 24 olduğunu. A artı B toplamının bana en küçük değerini istiyor. En küçük değer olması için arkadaşlar ne yapıyordum? Daha önceki derslerden hatırlıyorum. Sayıları mümkün olduğu kadar birbirine yakın alıyorum. 24'ün birbirine yakın olan çarpanları. Hocam 4 ile 6 var. 4 ile 6 aralarında asal mı? Hemen hocam aralarında asal neydi bir hatırlat. Hatırlatıyorum. Aralarında asal sayılar arkadaşlar. İki sayının da ortak böleni sadece 1 olacak. Örnek verdim. 3 ve 5. 4 ve 9. Bak 4 ile 9 asal sayılar değil ama aralarında asal sayılar. Niye? 4 ile 9'un ortak böleni sadece kaç? 1. Şimdi geldim buraya. 4 ile 6 aralarında asal mı? Değil. Neden değil? İkisi de arkadaşlar 2 ile ne yapılabiliyor? Bölünebiliyor. O zaman bunlar olmaz. Geldim. 3 ve 8. Şimdi 3 ile 8'in ortak böleni sadece kaç? 1. O zaman 3 ile 8 aralarında asal sayılar olduğu için 3 ile 8'in toplamı olan 11 benim doğru cevabım olacak.
Aşağıda analog saat, merkezi doğalgaz sistemiyle ısınan bir apartmanın otomatik çalışma düzenine bağlanmıştır. Sistem asal sayı olan saatlerde durmakta, diğer saatlerde ise çalışmaktaymış. Bak, asal sayı olan saatlerde durmaktaymış. Buna göre bu sistem 12 saatlik günün ilk yarısında kaç kere durmuştur? Aslında sana şunu diyor adam, 1'den 12'ye kadar olan asal sayılar kaç tane? Çünkü orada ne yapacak? Saat duracak. En küçük asal sayım kaçtı? 2. Sonra 3. 4 asal mı? Değil. Niye 4 asal değil? Çünkü 2'ye bölünüyor. 5 asal, 6 asal değil. 7 asal, 8 değil. 2'ye bölünür. 9 3'e bölünür. 12'ye 5'e bölünür. 11 asal sayı. Gördüğün gibi 2, 3, 5, 7 ve 11 olmak üzere toplam 5 kere durmuş olacak. P asal sayı iken 2P artı 1 sayısı da asal sayı oluyorsa P asal sayısına Sophie Germain asalı denir. Bana bir tanım yapmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Sophie Germain asalı değildir diyor. Diyor ki bir sayı seç, P sayısı. Bunu 2 ile çarpıp 1 ile topladığın zaman da asal olsun diyor. Bak seçtim 3'ü. Vermiş bana değil mi? Bunu diyor 2 ile çarpıp 1 eklediğin zaman bu elde ettiğin 7 de diyor bir asal sayı mı ona bak diyor. Baktım asal. O zaman bu olur. Gitti. Geldim 5'e. 2 ile diyor 5'i çarp. Üzerine 1 ekle. Kaç etti? 11. 11'de nasıl bir sayı arkadaşlar? Asal bir sayı. Bu da oldu. Geldim 11'e. 2 ile 11'i çarptım. Üzerine 1 ekledim. 22 bir daha 23. 23'te bir asal mı? Evet. Bu da gitti. Geldim 23'e. 2 ile 23'ü çarptım. 46 üzerine 1 ekledim. 47. 47'de nasıl bir sayı arkadaşlar? Asal bir sayı. Bu da gitti. O zaman cevap 37 olacak ama bakarım 2 çarpı 37 74. Bir daha arkadaşlar 75. 75 sayısı asal bir sayı değil. Neden? 1 ve 75'ten başka 3'e de bölünür, 5'e de bölünür, 15'e de bölünür, 25'e de bölünür, bölünür de bölünür. O zaman doğru cevabım E seçeneği. Aşağıda bir günü 24 saatlik dilimlerle gösteren dijital bir saatin günün bir anını gösteren görüntüsü verilmiştir. Buna göre bir gün içinde saat ve dakikayı gösteren sayıların aralarında asal olduğu, yani ortak bölenlerinin sadece 1 olduğu, en son anı gösteren görüntü aşağıdakilerden hangisidir? Diyor ki şuradaki saat, şuradaki dakika var ya diyor. Bunlar diyor en son anda diyor aralarında asal olsun. Hani mesela 24.00 gibi değil de en son an 23.59 düşünsem. 23 ile 59 aralarında asal mıdır bakıyorum. 23 ile 59 zaten ikisi de asal sayı. İki tane asal sayı da zaten aralarında nedir arkadaşlar? Asaldır diyorum. O zaman doğru cevabım A. Eğer burası olmasaydı 23.58'e işte 23.57'ye doğru aşağıya doğru ne yapacaktım arkadaşlar? Tek tek inecektim.
Aşağıda farklı tarihlerde basılmış çeyrek altınlar verilmiştir. Bu altınlardan hangisinin basım tarihinin rakamları toplamı bir asal sayıdır? Diyor ki sana verdiğim bu altınlardaki basış tarihlerinin diyor rakamlarını topla. Bu topladığın rakamların diyor toplamı bir asal sayı olsun diyor. Geldim. 2016 değil mi? Topluyorum 2016'daki rakamları 6, 6, 7, 2. Ne yaptı? 9. 9 bir asal sayı mı? Değil. Geldim 2017'ye. 7, bir daha 8, 2 daha buradan 10. 10 bir asal sayı mı? Değil. Geldim 2018. Zaten 1 1 artıyor ya arkadaşlar. Burada rakam toplamı 9 olmuş. Burada 10 olmuş. Burada ne olacak? 11 olacak değil mi? Şimdi 2018. 8, 1 daha 9, 2 daha 11. 11 nasıl sayı arkadaşlar? Bir asal sayı. Hocam bir de ben merak ederim D'ye E'ye de bir bak dersen. 9 1 daha 10, 2 daha 12. Zaten çift bir sayı. Asal olma ihtimali yok. Buraya baktım 2020'ye 2, 2 daha arkadaşlar 4. 4 nasıl bir sayı? Çift bir sayı. Asal olma ihtimali yok. O zaman doğru seçeneğim yine C olduğunu da ne yapmış oluyorum? Görmüş oluyorum.